Yavaş yavaş hatta oraya doğru da girelim. Şimdi chatten istediğim şu. Şimdi hem önce Fenerbahçe'yi konuşacağız, sonra Efes'in o e, kadro işini konuşacağız ama chatten istediğim de şu. Fenerbahçe Beko'nun olmazsa olmaz, yani kesinlikle tutarım bu oyuncuyu dediğiniz oyuncuları yazar mısınız? Soru işaretleriniz var şimdi mesela Wilbekin. Çok emin değilim. Onu yazmanıza gerek yok ama olmazsa olmazlarını e, yazarsanız sevinirim. Biz de Özgür abiyle önce kısa rotasyondan başlayalım. Özgür abi, Fenerbahçe'nin rotasyonu, kısa rotasyonu, yerlileri eklemedim. Sadece yabancılar var. Sezon başladığında Calathes, Guduric, Wilbekin, Dorsey, Yam Madar. Madar'la Maccabi ilgileniyor. Yani ya Dar, Madar'la yolların ayrılacağı söyleniyor ki koç oradan Şehmuz'u ekleme. Hani Şehmuz'dan oradan verim alma işi var. Calathes gidiyor, Dorsey gidiyor. Nitelik anlamda yani şeyi geçtim. Oyuncunun iyi seviye oyuncuyu geçtim. Sayısal anlamda zaten üç tane oyuncu buradan gitmiş oluyor yabancı işinden. Bir kere buraya iki, en az iki veya üç oyuncu da eklemen gerekiyor.
Ben şöyle söyleyeyim, biraz ters gelecek ama Calathes dışındaki herkesin gitmesi gerektiğini düşünüyorum kısa rotasyonunda. Ee, Yam Madar'la Wilbekin'i de Maccabi ister. Alabiliyorlarsa Lorenzo ile Baldwin'i alsınlar. Üzerine de Holosko'yu <laughs> versinler. Üzerine de beş milyon versinler. Ee, Guduric'in de ben takımda yanlış anlaşılmasın ama hep kafa karışıklığı yarattığını düşünüyorum. Bundan dolayı da artısından daha çok eksisinin olduğunu düşünüyorum Guduric'in de.
Ben Guduric'le alakalı kullanım problemi. Şimdi çok tartışılıyordu chatte. Anlatmaya çalışıyordum görüntüler üzerinden vesaire. Neyse fırsat doğdu. Bizi de artık bir medya olarak kabul etmeye başladı Fenerbahçe ve Efes'te. Basın toplantılarını çağırmaya başladılar. Ve ben direkt bunu gittim Itoudis'e sordum. Guard anlayışınız nedir? Basketbol felsefenizde. Guduric'in yeri nerede diye. Çok sinirlendi o soruya. Çünkü hem tam çevrilmedi soru hem de aradan kelimeleri seçti. Hem de o konudaki baskıyı üzerinde hissettiğini anladık hepimiz orada. Guduric için üstüne basa basa kreatif, kreatif, kreatif. Guard dediğim bir numara değildir. beş numara da guard'dır. üç numara da guard'dır. dört numara da guard'dır. Guardlar topu sadece yarı sahaya getirir. Yarı sahaya getirirse o sette başlar oyun kurma. Yani buradaki kreatiflik, topa yön verebilmenin önemli olduğunu e, bas, bağıra bağıra anlattı Itoudis orada. Sonra Jasikevicius geldi. Ki Guduric orada bir iyi bir kötü bir şöyle bir böyle tartışılıyordu karar mekanizması. Jasikevicius geldi. Hemen ben yayında şunu söyledim. Abrines gibi kullanır. Tamamlayıcı üç numaradan. Hem şutundan faydalanır hem de e, gardın baskısını alır diye. Birkaç maç denedi. Guduric'in her halinden orayı oynamak istemediği çok belliydi. Bunu Sırbistan'da Pesic kullanmıştı son Dünya Kupası'nda. Jasikevicius da üç dört maç sonra Guduric'i özellikle Calathes'le birlikte on beş dakikayı ilk yarıdaki geçmesi adına onun rotasyonunda kullanıp tempoyu düşüreceğinde, daha rölanti yarı saha basketbolu daha çok geçeceğinde ikinci, üçüncü viteslerde Guduric kullanmaya başladı.
Şöyle bir istatistik vardı. on üç verimliliğin altında kaldığında abi Guduric, Fenerbahçe zaten maç kaybediyor. Guduric on üç verimliliğin üstüne çıktığı her maçta Fenerbahçe yüzde seksenini kazanıyor. Böyle bir verimlilik vardı sezon içerisinde. Verimlilik puanı. O yüzden oradaki Guduric'in o iniş çıkışları bence çok Fenerbahçe'yi savurdu bazı anlarda.
Şimdi Guduric bir kere fiziksel olarak çok önemli bir guard. Bunun altını çizeyim. Yani bir doksan yedi sekiz boyunda, e, dört numaranın arkasında kalabiliyor, beş numaranın arkasında kalabiliyor. Hücumda bir numara gibi oynatabiliyor. Benim hep aklımda, yani Fenerbahçe'ye geldiği günden beri hep düşündüğüm şey şu. Anadolu Efes'in üçüncü top yönlendirici kullandığı hem solak olmasından da kaynaklı hem de oyun zekasının çok yüksek olmasından da kaynaklı. Bu kullanımı bekliyorum. Fakat e, hem Itoudis hem daha önceki koç e, Kokoşkov muydu? Kokoşkov, daha sonrasında da Saras Hoca ama Guduric'ten kaynaklı ama kendi fikirleri kullanmadılar. E, ben çok kafa karışıklığı yarattığını düşünüyorum Guduric'in. Yani Guduric e, oynadığı zaman tadından yenmiyor ama oynamadığı zaman da gerçekten soru işareti bırakıyor. E, onun da süperstarlık seviyesine çıkması gereken, bir yırtması gereken bir şey var, onu yırtamadı hala da. Yani Micic mesela bunu yırtmıştı. Geldi Efes'e. Yani Guduric de bu arada Micic gibi, Bogdanovic gibi altyapılarda e, Wonderkid seviyesinde. Tabii tam bir Bogdanovic kadar değil ama iyi bir oyuncu. E, Euroleague'in de üzerine gidildiği zaman çok net bir şekilde kazanan oyuncu olacak şekilde e, bir yüklemesi vardı. N B A'den döndüğünde de Fenerbahçe'ye çok özel maçlar oynattı. Sezon içinde de çok özel maçlar oynattı ama Guduric'in istekleriyle bence oynatılmak istenen oyunlar çakışmıyor. Bundan dolayı da ciddi kafa karışıklığı yaratıyor. Ben bunun ortadan kalkması açısından biraz asker mantığı bir sıfır, yani doğruysa doğru, yanlışsa <laughs> yanlış mantığıyla olabilir kısmını gri alanı bırakıp o yüzden Guduric'in de daha, daha iyi topraklarda verim vermesi, Fenerbahçe'nin de daha net bilindik oyuncularla oynamasından kaynaklı. Abi, bu benim fikrim, beni bağlar. Guduric yoruyor Fenerbahçe'yi. Yani beş yabancı Pierre miydi, Guduric miydi? Hep bu sorular var. İşte F dörtte son topu Guduric mi kullansın, Wilbekin mi kullansın? Hep böyle ya Guduric <laughs> yancı mı diyeyim, okeyin <laughs> yancısı mı diyeyim? Yani tam e, tabiri de bulamıyorum ama sürekli e, hep alternatifte var. Çok özel bir oyuncu bu arada. Çok da iyi bir oyuncu. Ama kullanım şekli olarak bence üçüncü top yönlendirici, ikinci top yönlendirici muazzam bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ama kendisi bunu istemiyor.
Bu beş kısanın üçü gidiyor. Calathes, Dorsey, Mad-, Madar. Madar yerine Şehmuz'u monte edip oradan bir para kurtarıp para tasarrufu yapıp bir kere şu artık net. Sezon başında da Jasikevicius geldiğinde de Fenerbahçe günün sonunda Wilbekin ve veya e, Dorsey ile ya yaşar ya ölür demiştim ki kaybetti ve kazandığı maçta içerisinde hepsinde bunu gördük.
Wilbekin'in yanına, yani Wilbekin senin direkt liderin olmamalı işi artık bence Panathinaikos maçı, Efes serisi çok netleşti. Yani ya Wilbekin'le yarışacak ya da Wilbekin önünde bence Fenerbahçe'nin skor lideri. O kriz anlarında artık camı kırınız noktasını bulması gerekiyor. Bence oraya öyle bir ekleme yapılması lazım. Yani bitiricilik, o finishing dediğimiz işini keskin yapan bir oyuncu bulması gerekiyor. Bunu N B A'den mi yapılır? Euroleague içerisinde buyout ödenerek mi yapılabilir? Ee, işte burada en büyük adaylardan birisi Wade Baldwin ta-, adı geçiyor. Wade Baldwin o oyuncu mudur? Bunların hepsini göreceğiz. Daha önümüzde transfer yayınları var bolca. Ben e, Guduric gittikten sonra Calathes, e, yani Calathes gittikten sonra Guduric'in kaldığı kısımda Guduric her zaman hepimizin aklında keşke Efes'teki Krunoslav Simon gibi kullanılsa. İki top yönlendirici, biri topa yön verebilen, seti kontrol edebilen, öbürü iyi bir penetreci olan, üçüncü oyuncu olarak tamamlayıcı. Yani Sırbistan milli takımının yazın yaptığı iş. Bogdanovic'le iyi bir top kontrolü, yardım savunmasının geldiği taraflarda Guduric'in tamamladığı iş. Bence o olması gereken bu. E, Neto artı bir opsiyonu var Fenerbahçe'de. Eğer Calathes yerine Neto kullanılırsa Neto'nun fizik durumuyla alakalı sadece konuşacaklarımız var. Yoksa sezon başındaki Neto'nun yapabileceği işlerde zaten e, az buçuk Calathes'in oyun tiplemesine yakın işleri yapacaktır. Ufak ufak değişkenlikleri var. Neto olmazsa oraya getirilecek guard. Yani N B A'den getireceğin guardın uyum problemi. Euroleague'de çekebileceğin guardların başta Lorenzo Brown olmak üzere Calathes'in muadili mi veya Calathes'li oyunu mu yapabilecek misin gibi tartışmalara yol açacaktır. Fenerbahçe Beko'daki bu üç kısa değişimi bence oyun felsefesini değiştirecektir diye düşünüyorum. Kısa tercihi de sezonu belirler. Ondan sonra yani uzunları konuşacağız ama şu beşlinin, özellikle şu üçlünün çıkıp girecek üçlü Fenerbahçe'nin gelecek sezonunu belirler. Özetle zaten diğerlerini hep detaylı yayınlarda konuşacağız.
Hazır Monaco Calathes'i almışken nispet olsun diye Mike James'e Fenerbahçe alsın ya.
Orada da iş karışık. Yani bir haber sitesi giriyor ki Mike James Monaco'yu uzatıyor dokuz milyon. Öbür haber sitesi kontra çıkıyor. E, Olympiakos devreye de işte Olympiakos'la anlaşıyor diye. Orada da işler karışık. Yani Mike James'ten ziyade Fenerbahçe Beko'nun Calathes'in bıraktığı o e, beyin kısmına iyi bir beyin yerleştirmesi gerekiyor. Ben Lorenzo'nun Unix Kazan'dan başlayan İspanya milli takımı Maccabi sürecindeki değişimi ve büyümesini beğeniyorum. Ama şunu söyleyeyim yani Calathes, e, Lorenzo Brown'un arkasında Guduric'le devam ettiğinde problem. Neto, Lorenzo Brown, Wilbekin iyi bir oyuncu. Yani önünde yine bir özellikle penetre gücü. Mesela Wade Baldwin'in bence gücü oradan geliyor Wilbekin'e karşı. Wilbekin dribbling sayısı arttıkça mekanizması düşüyor, karar mekanizması. Wade Baldwin ligin ön, e, Elit orta mesafecisidir. Guduric üç numaraya kaydırılıp oradan bir iki ve üç kullanabileceğim bir oyun yönlendirme sistemine geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tek başına Lorenzo Brown'da da iktidar zor. İktidarlık zor yani.
Ben fikrimi söyleyeyim. Yam Madar İsrail vatandaşı. Scottie Wilbekin de İsrail'i çok seviyor. Maccabi'yi çok seviyor. Ben olsam Lorenzo ve Baldwin'le e, Wilbekin ve Yam Madar'ı gerçekten takas ederim öncelikle. İlk yapacağım hamle olur. Neto ile Zagars zaten var elimde. Günün sonu Dorsey zaten gidiyor. Guduric konusunda da muadili bulmak açısından değil ama Zagars ve Neto'nun durumuna göre Guduric'i de gönderirim. Baldwin niye önemli? Eğer N B A'ye gitmiyorsa niye önemli olduğunu da söyleyeyim. Baldwin Panathinaikos'u en çok bozan guard. Şu anda Ergin Ataman ne yapmıştı? Obradovic'i kendine e, ve Fenerbahçe'yi kadro oluşturdu ve onun üzerinden şampiyonluk elde etti. Şu anda da Ergin Hoca'nın Panathinaikos'u top noktadaysa Fenerbahçe'nin de buna antitez oluşturması gerekiyor. O antitezi de şu anda Nunn orada, öbürleri burada, bütün guardlar bir yere gidiyorsa net oyuncu burada çok net gözüküyor. Baldwin. Hayır, ikinci konu da Guduric'i de Abramovich'le takas edebiliyorsa göndersin Partizan'a veya Kızılyıldız'a nereyse Abramovich'le de kısa rotasyonunu bitiririm diye düşünüyorum. Ama yapabilirler mi? Yapamazlar mı? O işler biraz masada çok zor. Ama Baldwin konusunun altını bir daha çiziyorum. Baldwin'in N B A'ye gitme durumu da var çünkü. İlk alınacak oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Ben işte geçen aslında yayında biraz bu konu, tam bu değindiğim konuyu konuşmuştuk. Ben iskelet sistemine inanıyorum Euroleague'deki. Ee, Panathinaikos işinde de hani teze antitez. Maccabi'nin o sekiz saniye altı hücumları, set temposu Fenerbahçe'nin döne-, Fenerbahçe'nin bu sezon zaten silahlarından birisi, en büyük silah hatta temposuydu. O iskelet Fenerbahçe'nin işine yarar. Ama o iskeleti kurabiliyor olmanda sadece Baldwin değil, Lorenzo, Bonzie Colson ve bence oranın işte tamamlayıcı işi e, Nigel Hayes'in kalıyor olması lazım. Yani Nigel Hayes kalıyorsa evet o iskelet ve oyun felsefesini Fenerbahçe kendisine göre uyarlayıp daha da büyütebilir. Kısa işi böyleydi. Fenerbahçe'nin bu sezon, yani Neto'yu koymadım buraya ki sezon hani başta sakatlandığı için, ama Fenerbahçe'nin yabancı kısa rotasyonu böyleydi ve buranın e, yüzde altmışı gidiyor. Önemli bir oyuncu Calathes gidiyor. O tek başına zaten pek çok noktayı değiştirecek iş. Bakalım buradaki eklemeler her şeyi belirleyecek. Şu ana kadar çıkan isimleri tekrar hatırlatayım. Lorenzo, Wade Baldwin, Neto'nun durumu ve e, Leandro Bolmaro adları geçti. İsimler geçti. Uzun rotasyona gelse buraya Amin Noah'yı eklemedim. Hani Amin Noah'yı da bir, bir aylık bölümde katabiliriz ama sezonun özellikle son iki buçuk aylık kısmında, iki aylık kısmında Jasikevicius artık Amin Noah'nın özellikle Dyshawn Pierre iyileştikten sonra da Amin Noah'yı tamamen e, rotasyon rotasyonuna bıraktı. Yani o sezon sonuna uzatıldığı için de kontratı, sezonu e, kontratı bitti Noah'nın da. O yüzden Amin Noah'yı eklemedim. Dyshawn Pierre, Nigel Hayes, Nate Sestina, Jonathan Motley, Papagiannis. Önce D P'den başlayalım. Dyshawn Pierre. Sezonun iki üç ayında her sezon ya tümünde ya da aralıklarla e, kaçırdığı maçlar olur. Kırılma anlarında olmadığı gözükür. Bu, bu seride ilk iki maç çok iyi başladı. Son iki maç Elijah Bryant karşısında e, sırtı dönük oyunda da çok etkisiz kaldı. Sadece hücum değil, savunmada da Elijah Bryant'ın penetlerinin hepsi de geçildi. Onu da hatırlatmakta fayda var Dyshawn Pierre noktasında ama bazı konularda da özel spesiyalleri var Dyshawn Pierre'in. Kalsın mı kalmasın mı?
Bence kalsın. Çünkü Euroleague'de günün sonunda playoff'larda veya F dört serisinde cebinden bir kart çıkartman gerekiyor. Ee, yani pasaparola Dyshawn Pierre diyebilirsin maç içinde. O yüzden bence e, kendi enstrümanları olan, hücum katkısı olan ve bence iyi de savunmacı olduğunu düşündüğüm bir oyun. Yani tamam düştüğüm anları var. Dyshawn Pierre'i e, kalıyorsa da önümüzdeki sene e, kulübün yani dere ağzında yatırıp kaldırmaları lazım. Yani kendi evine gitmemeli.
Veya e, yanında hep bir bekçisi olması lazım.
Evet.
De, Dyshawn Pierre. Bizim Uğur geçen sosyal...
Abi o da çok tehlikeli. O da çok tehlikeli. Yani şimdi Sergen'i Sergen'i vermişler Gökhan Keskin'e. Herkese at yarışı oynatmaya <laughs> başlamış.
Evet.
Bu da partiletir milleti.
Sosyal hayatta da sırtı dönük oyunları seviyor diyelim Dyshawn Pierre için. Sağ sol omuzlarından dönüşleri iyi sosyal hayatta da. Ee, ama yani işte bu sezon fena, ya burası kolon sistemi diye adlandırdığım benim işi, o fizik kaliteyi forvetten arttırma işi. Fenerbahçe'nin içeri ve dışarı dengesini çok belirleyici oluyor. Sadece hücumda değil, savunma anlayışında da pek çok konuda koçtan elini rahat tutuyor. Jasikevicius tam Itoudis modeli kullanmadım. Birisini muhakkak hep uzun tepesinde, hatta Nigel Hayes'i ilk eşleşmelerde beş numarayla daha fazla gördük. beş numarada dört numarayı tuttu. O tamamen ilk perde ikili, ilk başlangıç ikili oyunlarında Fenerbahçe'nin savunmadaki pozisyon üstünü ele almasından, almaya çalışmasından kaynaklanıyor. Ya bence Hayes'e de, Hayes'in büyümesi de faydası var Dyshawn Pierre'in ama ben kuvvetlendirilmiş bir Dyshawn Pierre tercihim olur. Önemli bir parça, önemli bir parça olduğunu düşünüyorum ama tek opsiyon Dyshawn Pierre'de işte seni yarı yolda bıraktığı anları da hissediyorsun. Bu sene bak Amin Noah dahi o profil eksikti çünkü öyle bir yer. Oyuncunun adını boş ver. Yapabildikleri o profil kadroda eksikti. O geldi bir ayda katkısını verdi. İhtiyaç da o Fenerbahçe için. Bence o ihtiyaç devam ediyor. Yani Roland Schmitz falan hamlesini Efes cephesi yaptı. Fenerbahçe cephesi de bence yapılabilirdi. Gidebilirdi yani oraya. Roland Schmitz hamlesi. Hayes adına bir soru işareti kimsede yok zaten. N B A'ye gidemiyorsa muhakkak kalmalı işi zaten Hayes cephesinde sabit.
Net.
Sabit. Net Sestina. Itoudis'li Sestina'yı bir dakika tutmasın.
Ben
Jasikevicius, Jasikevicius dönemindeki Sestina'da ya buradan biraz para kurtarsan beş numaraya daha bütçeli bir oyuncuya mı gitsen tarzı işlerdi. Yani Sestina tamamen kalışı şu sebeple olur, benim görüşümü söyleyeyim. Bütçede bazı yerlerde para işi dengesini ayarlaman lazım. Ee, ne Sestina'nın fiyatı can yakmayacağı için, orada iyi bir para tasarruf işi olacağı için tutulursa o sebepten tutulur düşüncem var.
bence sesine kalmalı. Yani dört artık Avrupa'daki basketbolda dört numara tamam önemli ama Yani Hayes gibi eskisi gibi böyle dört numaranın üzerinden çok okunduğunu düşünmüyorum. E, Sestina görev tanımına net oynayan oyunculardan bir tanesi. Bence özel oyuncu. Yani özel oyuncudan kastım beş dakikanın on dakikanın özel oyuncusu. Sertlik katıyor, rebound alıyor. E, dipten de atıyor, tepeden de atıyor. E, şöyle bakalım, kadro mühendisliği yaparak paçal yapılıyorsa maliyetleri düşürmek için en ergonomik, en efektif dört numaralardan biri olduğunu düşünüyorum. Aynı maliyette bu tarz bir oyuncu bulmaları çok zor diye düşünüyorum.
Merkez Efendi, Türk Telekom, Üstü Fenerbahçe, Nate Sestina'nın son üç sezonu ve daha yaşı hala çok iyi. Yani Nate Sestina'da şuna da dikkat edilmesi lazım. Nate Sestina'nın kumaşı kolejdeyken de iyiydi. Vezenkov kazası olmaması lazım Fenerbahçe. Yani Vezenkov Barcelona kazasının üstüne gitti. Şimdi bu tarz spot şutörler, nokta şutörler çok önemli. Nate Sestina ilk geldiğinde yaşadığı problem öncelikle fiziksel problemdi. Hiçbir oyuncunun arkasında kalamıyordu. İkinci yaşadığı problem Sestina'nın maç içerisinde sana getireceği hücum genişliği ve keseceği ceza şutları sen daha kıymetli bir şekilde üç numara ve iki numarada kullanabildiğin Tarık Biberovic'ten almaya başladı. Bu sefer Sestina'nın oyunu Tarık'a geçmiş oldu ve bunu e, yönlendiricinin yanındaki şutöründen almaya başladı. Bu da Avrupa basketbolu için kıymetli olanı bu. E, Sestina bir anda boşa çıktı. Bu sefer Jasikevicius şöyle bir şey yaptı. Sestina'lı Tarık'ı birlikte kullandığında Itoudis'ten farklı olarak tempo oyununa geçti. beş kısalı, adam değişmeli, tempo oyunu. Sestina'nın verimini çok arttırdı bu. Çünkü Sestina Türk Telekom'da şuna çok, çok alışmıştı. Tyrique Jones'un problem yaşadığında, Semih Erden'in yetersiz kaldığı yerlerde beş numaraya geçip oradan oyuna devam etme işini çok yaşamıştı Sestina Türk Telekom'dayken. Nigel Hayes'le ikisi birlikte kullandı. Sestina'nın verimi çok artmıştı e, sezonun son bölümüne doğru. Ben dediğim gibi Sestina'yı tutma, yani tutarsa para anlamında iyi bir tasarruf. Rotasyonun içerisinde yer yer kullanabileceğin, şutuna güvenebileceğin bir oyuncu ama bence eksik kalır. Yani şu beşli eksik kalır. Yani beşli dedim, oyuncu adlarını unutun. Beş tane profil eksik. Buraya bence bir oyuncu daha eklenmeli. Ya Pierre'in tarafına ya da bir dört buçuk numara tarafına bir oyuncunun daha eklenmesi gerektiğini düşünüyorum ki zaten Jonathan Motley ile yolların ayrılacağı artık sözleşmesi de bitti. Maccabi'de yazılmaya başlandı. Panathinaikos'ta konuşuluyor. Artık söz, yani yolların ayrılacağı bas bas bağırılıyor Avrupa basın tarafından da. Papagiannis'in kontratı devam ediyor. Hani orada e, ya oyuncuyla anlaşacaksın ya da oyuncuya aynı maaşla teklif gelecek ve e, iyi niyet göstergesi olacak. beş numara rotasyonu kısmında da abi.
Motley konusuna gelince Motley'nin bence Fenerbahçe'de miadı doldu. Yani psikolojik olarak ve mental olarak da bittiğini düşünüyorum. E, bence özel bir pivot olacağını düşünüyorum önümüzdeki dönem. Ama e, şöyle bir şey hissediyorum bu tarz oyuncularda. Daha doğrusu Saras'ın çok detay hücum ve savunma setleri var bence. Motley buna adapte olamıyor.
Yani Motley ile oynayacak antrenör Ergin Hoca gibi daha basit, oyuncuya güven üzerine olmalı. Motley biraz bence kendine güvenini kaybetti. O yüzden Motley'nin, bunu bireysel Motley açısından söylüyorum, gitmesi gerekiyor. Papagiannis konusuna gelince benim her zaman bir tezim var. Euroleague takımlarını F dört oynuyorsan iki on beş üzerine bir tane pivotun olması lazım. Karşıda Tavares varsa ondan sonra alacağın, yani Papagiannis'ten başka aklıma benim net böyle Mustafa Fall dışında, Milutinov kısmen onun dışında Papagiannis geliyor. Yani Papagiannis'e eğer görev tanımı, biraz savunmada sertlik, bir numara olmadığını, <laughs> beş numara olduğunu öğretirlerse bence Papagiannis kalmalı ki ben bugünkü maçta yani Hayes tamam çok güzel, çok özel, çok farklı bir oyuncu. Calathes farklı ama ben bugün Papagiannis, bugün bir daha maçı bir daha izlesinler. Papagiannis çok acayip işler yaptı.
Ya Papagiannis işte boyu uzun da yani boyu iki yirmi de iki yirmilik sadece uzun alınmaması gerekiyor. O uzunun işlevliği de olması lazım. Yani ne Fall'un karşısında ne Tavares'in karşısında çarpışmalarda olamıyor. Ta-, e, Papagiannis'le oyun adam değişme savunması. Adam değişme savunmasını yaptığında özellikle Papagiannis orada iyi bir yönlendirme savunması yapıyor. Oradaki iş biraz forvetlerdeki yardım savunmasının daralmasında. Fenerbahçe genişlediğinde orada Papagiannis tabii ki geçilir. Yani iki drip iyi bir full guard geçer. Ama orayı işte forvetler alanı daraltmayı, koridoru daraltınca tuzağa çekmiş oluyor. Papagiannis oyunların hepsini orası tuttu. Calathes olan Ken Rolli'den sonra alley-oop'ları ama sırtı dönüklerde. Rebound, hücum reboundunu aldıktan sonra tamamlama işinde. Şimdi Tavares'i sayıyorsun, Fall'u sayıyoruz. Bu iki oyuncunun ana özellikleri boyunun o kalıplı olmasının dışında hücum reboundunu aldıktan, aldıktan sonra tamamlamaya başlıyorlar. Direkt o putback dediğimiz işin yüzdesini arttırıyorlar. Papagiannis de tekrar dışarı açın, tekrar sete yerleştirin işi başlıyor. Yani direkt atak sonlandırılmıyor veya ekmeğini taştan çıkarmamış oluyor. Ee, ben Papagiannis'te çok emin değilim. Soru işaretlerim var. Jonathan Motley'de ise gelişmedi. Yasikev, bunu geçen iki üç yayın önce göstermiştim. Jasikevicius'la hiç oynamadığı algısını en azından istatistik kağıdında göstermiştim. Ee, yirmi ikinci haftanın otuz üçüncü haftaya kadar o bir buçuk aylık süre boyunca e, Jonathan Motley Jasikevicius'la birlikte çok iyi bir dönem geçirdi. Yani Efes Euroleague maçına kadar çok iyi, yani oraya kadar çok iyi bir Jonathan Motley seyrettik. Ee, kısa devrilmeleri de öğrenmeye başlamıştı. Adam, adam, de, adam değişme savunmalarında Itoudis'te yaptığı hataları Jasikevicius'ta yapmamaya başlamıştı. Örnek işte yine Efes'e gittiği için vereceğim. Daha hani ismi net olduğu için. Poirier, Jonathan Motley gibi. Yani Motley'den da biraz daha iyi olduğunu biliyorsun ama Motley ile de oynaman gerekiyor. Motley'i de geliştirebilecek bir beş numara. İşte o yayında şey gelmişti. Motley'nin arkasını Ibaka ile birlikte hani daha tecrübeli bir beş numarayla oynanması gibi bir durum. Hani gidici, gidecek mi kalacak mı göreceğiz ama yani Motley kalacaksa bence rekabete girebileceği ve hatta bir adımda yarım adımda önünde olacağı bir beş numara tercihin olması gerektiğini düşünüyorum ben Motley konusunda.
Yani beş numara kesinlikle alınması gerekiyor, bu kesin. Ama hangi enstrümanla nasıl olacağı E, Saras Hoca nasıl bir oyun oynayacak? Ona bakmak lazım. E, günün sonunda F dörtte şöyle bir done var elimizde. Atletizmi olan roller bir Lessort e, F dördü çok sürklase etti. iki yirmilik oyuncular olmasına rağmen günün sonunda. O yüzden de Lessort'ta birebir aynısı olmasa da o tarzda rol oynayabilecek, rebound'u net alabilecek, e, bir pivot ihtiyacı günümüzde gözüküyor. Ya buna en uygun adam Nibo. Nibo nereye gidiyor? Olimpiyaya, Milano'ya gidiyor galiba değil mi?
Milano. Evet.
Milano'ya gidiyor. Yani o gidiyorsa da oyundaki
Ya bu arada Ibaka da Madrid, yani Ibaka da Madrid'le anlaşıyor bu arada. E, Poirier zaten Efes olduğu belirtiliyor. Yani ben isimleri şey olmasın diye olmuş oyunculardan verdim.
işte bu geliyoruz, geliyoruz, gidiyoruz. Bu oyundaki pivot Williamson'a dönüyor iş.
Trevin Williams. O pivot, yani Trevin Williams o beş numara değil. Yani Fener, ya Trevin Williams e, iyi bir iki numara. Motley ve Papagiannis gitmiştir. Sertaç'ın önünde iki tane beş numara arıyorsundur. İkinci pivotun evet Trevin Williams'tır. Ama Euroleague'in yani o geniş alanları, o toplu oynama alanını Euroleague'de ne kadar bulabilecek Trevin Williams? O playmaker center rolü ne kadar yapabilecek onu bir görmek gerekiyor. Orada yine bir net isme ihtiyacı var. Mamukelashvili'yi görüyorum chatte. Berat Kurt'tan gördüm. Açıklaması var. Açıklama yapmış Mamukelashvili. İtalya'da, Avrupa'ya dönersem İtalya'da oynamak istiyorum demiş. Ee, Virtus Bologna veya Milano tarzında bir yerde oynamak istiyorum. İtalya'yı seviyorum demiş. İtalya'da oynamak istiyorum demiş ama bu işler aslında tam para konuşulur da ya tam para konuşulur demek doğru değil çünkü e, N B A'den iki buçuk civarı bir kontratı var.
Seçimden önce.
Geçen sene de o civarda bir para teklif edilmişti Mamukelashvili Avrupa'dan. N B A'den de almıştı o kontratı. Devam etmişti. Yani çok da para konuştu. Hakikaten orada biraz daha projeksiyona bakıyor oyuncular. Çünkü paraysa para zaten bir şekilde kalırsa N B A civarında alabiliyor o parayı artık Avrupa'dan alabileceği işi. Yani dört, evet, Mamukelashvili ismi hepimizin çok beğendiği isimlerden birisi. Sertaç, Papagiannis ve Motley beş numarasının ben hedefler büyüyecekse yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Ben Motley'nin zaten gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Bitadze'yi görüyorum. mister White yazmış. Bence Bitadze çok bilmiyorum son durumu ne durumda ama olabilir diye düşünüyorum.
O da yazılıyor Avrupa için. Bitadze'de. üç yayın önce konuştuk. Daniel Theis yazılmıştı. Fenerbahçe Beko, Panathinaikos ve Barcelona için yanlış hatırlamıyorsam.
Fenerbahçe için.
Onu zaten konuşmuştuk. Kesit halinde bulunuyor videolar sekmesinde. Hani Daniel Theis e, iki sıfır dört, iki sıfır beş şut te- e, tehdidi olan e, fizikli bir oyuncu. Perde kalitesi iyi bir olan bir oyuncu. Hani Sertaç'tan da özellikleri var. O roller diye tabir ettiğimiz daha çok son dönemde siyahi oyuncularda gördüğümüz yerler özellikleri var. İyi bir geçişken olur ama ya dediğim gibi e, senin EuroLeague gerçeğinde artık kendi Lessort'unu bulman lazım. Perde kalitesi yüksek, doğru açıyla devrilebilen, temas aldığında geri gitmeyen, temas almayı seven ve en önemlisi de boyalı alanda bitiriciliği yüksek bir oyuncuyu bulabiliyor olman lazım. Motley Kuban'dan sonra o ilk geldiğinde iyi dövüşüyordu. O dövüşme işi her geçen gün bitti, gitti.
Ee, savunmada Kuban'da adam karşısında kalıp doğru yönlendirmeyi yapıp hızlı bel çevirebildiği için top çalmaları vardı. Kapıp kapıp giderdi. O işi azalarak neredeyse bitmeye başladı. Biraz Jasikevicius döneminde gerçekleşti. Yine Kuban döneminde fast break koşusunu en önde atardı. O iş de az-, azalarak daha çok o trailer koşusu, beş numaranın geriden gelen koşusu ki o bunlar hep Motley'nin alamet farikalarıydı. Yani bunları köreltti Itoudis bir, bir senelik sezonunda. Geçen sezon özellikle. Yani Motley gelişemedi. Gelişmişini belki de daha tecrübelisini bulması gerekiyor. Yani Efes'in aldığı iki oyuncu da Fenerbahçe ve Beko için uygundu bu arada. Roland Schmitz, Poirier bence. E, pazar anlamında da diye düşünüyorum ama işte burada koçtan bağımsız düşünemeyiz. Yani koç biz değiliz, chat değil, ben değilim, sen değilsin. Jasikevicius'un kafasındaki oyuna bakmak lazım. Papagiannis giderse Brutus gelir. Žalgiris'teki. Yani düşüncem o yönde. Bence
Hayes'i alsınlar oradaki. Pivot Hayes'i.
efendim Kevarus resmi yok oğlum.
Pivot Hayes.
Yok. Yanında bir de Lekavicius sarsınlar mı? <laughs> Paket olarak <laughs> Ace almak.
Yok yok. Birisi şey yazmış chatte, Delgado sen özellikleri sayıyorsun. <laughs> Çok güldüm ona.
Ya, ya bir şey söyleyeyim mi? Angel Delgado'nun menajeri ayıp olmasın diye yani ya bu kadar da belli etmeyelim diye yazdırmıyordur, ben sana söyleyeyim. Yoksa net oraya buralara da sulanırdı da ya bu kadar çok da zorlamayalım, mevzu çok uyanılmasın diye düşün-, uyanılmasın diye düşünüyorum.
Vay.
Yani ya her hamle Fenerbahçe'nin beş numara yapacağı her hamle yanına bir hamle daha isteyecek. Ee, Nigel Hayes, Dyshawn Pierre, Sestina kanat forvet düzeninde de ben e, ya Pierre'in önüne, yani oradaki para durumunu nereden kurtaracaklar bilmediğim için söylüyorum. Ya Pierre'in önüne ya da Pierre'le rekabete girebilecek. Şimdi Timothy, mesela Luwawu Cabarrot da Baskonya falan yapmış. Isaac Cordinier ayrılmak istiyor. Yani bunlar üç numarayı da çekebileceğin oyuncular diye olduğunu söylüyorum. dörde çekemezsin de üç numarayı da kullanabileceğin oyuncular. Yani buraya böyle bir takviye bence lazım. Ya eşit ya da bir üstte. Sayısal anlamda da kalite anlamında da.
Bolomboy nereye gidiyor? Yazılmış. Ben Bolomboy da olabilir diye düşünüyorum.
Sözleşme uzattı haberleri çıkmıştı ama çünkü Gillespie, Gillespie ile e, Mike Tobey, Gillespie ve Mike Tobey ile söz, yolları ayırdı Kızılyıldız. Hatta Kızılyıldız daha enteresan iki hamleyi de şöyle yaptı, hatta eklemesi Mike Daum'la Nikola Kalinic alıyor. Yani Kalinic'e de yıllık bir nokta dört civarı para verdikleri yazıldı Avrupa basında. Yani Kızılyıldız mesela Kalinic çekiyor. Kalinic'in bu arada son sezonlarda defoları çok fazla artmaya başladığını belirteyim ama Hayes'le Pierre'in yanına bir Kalinic fena olmazdı açıkçası.
Ya güzel transfer olurmuş hakikaten.
Ee, Daniel Theis ismi Fenerbahçe'de uzun tarafında konuşulan isimlerden birisiydi. Onu söyleyelim. Net çıkan işlerden birisi. Mamukelashvili zaten hep gündemde olan isimlerden birisi. Ben yine söyleyeyim, Luke Garza'nın da Avrupa'ya düşme ihtimali var. Yine. Garza'yı, Garza da yazılmaya başlar. Kaminsky ile yollar ayrıldı Partizan tarafında ama Paris Basketbol sonra yazıldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Kaminsky isminde de. Yani Papayan ismi Kaminsky mi? Kaminsky daha hareketlisi, sırtı dönük de oynayabiliyor ama savunma tarafında da en azından adam karşısında kalabilme kısmında ben Papagiannis'e bir, bir tık daha fazla güvenirim. Orada da Jasikevicius'un ne isteyeceği e, önemli nokta olur. Ama son döneminde tercih ettiği bir Veseli, demek ki mobil tarzlı bir oyuncu seviyor. Uzunlarda hareketli. E, baktığımızda Oscar da Silva'yı çekmişti Alba Berlin'den. Bu tarz savaşan dört dört buçukları seviyor. Hani Sestin'i de zaten biraz öyle kullanmaya çalıştı. Asker gibi kullanmaya çalıştı. Kısanın alanını açmaya yönelik bir beş numara tercih yapacağını düşünüyorum. Şu ana kadar yaptığı hamlelerden.
Ama işte kısan kim? Günün sorusu o bence.
İşte zaten o. Mesela şu, şu beşin hepsi kalsın. Hiçbiri gitmesin. Az önceki görselde yüzde altmış gidiyor. Yani beş oyuncunun üç gidiyor. Oraya ne koyacağın her şeyi belirleyecek. Yani burası boyu büyütmeyecek. Boyu büyüten orası olacak. Bu üstüne kreması, sosu vesaire olacak.
Evet.
Ama ben şöyle kapatayım. dört numaraya bir kat, yani üç ve dört kanat tipine bir katkıda, bir ekleme daha. beş numaranın da kalite anlamında büyütülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz. Fenerbahçe'nin e, bu sezonki yabancıları kimlerle yollarına ayrılıp ayrılmayacağını değerlendirmeye çalıştık. E, nasıl profiller? Bugün biraz profil üzerinden gittik. Zaten bugünden itibaren artık transfer yayınlarımız başlıyor ve daha çok oyuncu isimleri üzerinden gitmeye başlayacağız. Şöyle bir baktık Fenerbahçe Beko'da ne değişmeli ne değişmemeli. Bunun sonrasında bayram zamanında bir iki üç gün biz de bir ara veririz bayram zamanında. Onu kesit olarak da atarız. Rahat rahat da izler izleyicimiz. İzleyicimiz. Yorumlarda siz de yazabilirsiniz. Fenerbahçe ne tipte oyuncu almalı, hangi bölgeye nereye almalı yazarsanız seviniriz açıkçası.
Fenerbahçe Beko'nun esas sınavı şimdi başlıyor. Para masada kazanılır diye bir durum vardır. Aynı durum bazen transferde kazanılıyor gibi bir durum var. İnşallah en kısa zamanda güzel bir kadro kurar.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız da seviniriz diyelim.
Realite.